Berkan Bey, Woodtech Fuarı otuz sekizinci kez kapılarını R X Tüyap organizasyonuyla açtı. Bugün burada bin makine sergileniyor. Öncelikle fuarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Sizin de belirttiğiniz gibi bu sene otuz sekizinci yılımız. otuz sekiz yıldır başarıyla büyüterek, pazarlarda etkisini arttırarak devam ettiğimiz bir organizasyon. AİMSAD'ın değerli işbirliğiyle yaptığımız bir organizasyon. Bu sene fuarımızda üç yüz ellinin üzerinde katılımcımız yer alıyor. Ve bu katılımcılar daha çok yerli üreticiler olmakla birlikte Almanya gibi, İtalya gibi ve Çin'den gene ilk üç sırada yoğun katılımcılarımız var. elli bin metrekare alanı bu fuar için on iki salonumuzu tamamen doldurmuş vaziyette. Sizin de belirttiğiniz gibi binin üzerinde makinayla bu üç yüz elli firmamız. Beklentiler tabii iç pazarla birlikte, iç pazar her zaman için önemini koruyor. Ancak dışarıdan gelecek ziyaretçiler ve alıcılara sektörün ihtiyacı malum. Biz de bu doğrultuda bütün pazarlama çalışmalarımızı yaptık. Özellikle Almanya'da Ligna'da başlayan yoğun pazarlama çalışmalarıyla birlikte yine pazarın yeni girmek istediği diğer global pazarlarda, mesela Doğu Avrupa gibi, işte Polonya'dır, Romanya'dır, o bölgelerde yoğun tanıtım çalışmaları yaptık. İspanya pazarında sektörün ihracat rakamlarının arttığını gene sektörden gelen bilgiler doğrultusunda gördüğümüz için o pazarda yoğun çalışmalar yürüttük. Balkanlar sektör için çok önemli bir pazar, özellikle Kosova, Sırbistan gibi ülkelerde gene ikili görüşmeler ve yoğun pazarlama faaliyetlerinde bulunduk. Rusya pazarında her ne kadar bu bölgedeki karışıklık devam etse bile sektör adına gene önemli bir ihracat pazarı ve bizim için de gene çalışmalarımızı yoğunlaştırdığımız bir pazar oldu. Afrika bölgesinde Mısır başta olmak üzere Kuzey Afrika bölgesi ve Sahra altına doğru kayan yoğun pazarlama çalışmaları yürüttük. Bunların sonucunda bu sene fuarımızda dört bine yakın yabancı ziyaretçiyi ağırlayacağız gibi duruyor. Şu anda kapı girişleri fuar ziyareti açıldı. Kapı girişleri gayet iyi. Online kayıtlara baktığımızda üç bin üzerinde yabancının online kaydını oluşturduğunu zaten gözlemleyebiliyoruz. Ve seksen farklı ülkeye ulaşmış durumda bu gelen ziyaretçilerin ülkelerine baktığımızda. Umarım sektör adına güzel, verimli bir fuar yine bu senede yaşayacağız. Bu dönemde hem iç pazara hem ihracata yine fuarımız bir destek olacak. Şöyle bir gelen ziyaretçilerle yaptığımız anketlerde gözlemlediğimiz aşağı yukarı fuarın yüz milyon dolar civarında bir ihracat hacmi yaratacağını, gelen ziyaretçilerin alım yapmak istediklerini görebiliyoruz. Hep birlikte güzel bir beş gün geçirmeyi ve bol kazançlı güzel bir fuar olmasını diliyorum ben de sektöre.